İnsanlar mutsuzluklarını yenmek için ne yapmalılar?
Ah benim güzel yüzlüm, benim nurlum benim. Aferin benim canıma. Bak onunki çarşaf. Maşallah. Yaşı da küçük benim güzel yüzlüm. Cennet kuzusu o, cennet. Tebrik ediyorum tesettürün için, o ibadetin için Allah seni e, cennetle şereflendirsin. Çünkü bu küçük yaşta bu ibadeti yapmak kolay değil. Aferin sana maşallah, elhamdülillah. Bir de çok güzel ve çok nurlusun, çok temizsin. Çok güvenilir, asil bir kız olduğun anlaşılıyor. Allah seni nuruyla sarsın, uzun ömür versin. Cennette seni bana kardeş etsin Allah inşallah. Ben güzel yüzlümü, nurlumu bir daha dinleyeyim.
Tabii. İnsanlar mutsuzluklarını yenmek için ne yapmalılar?
Mutsuzluğun tek nedeni Allah'ı unutmaktır. Allah'ı unutma çok sık olur. on dakika, on beş dakika, bazen yarım saat, bir saatte unutabilir insanlar. Mesela biri bir şey söylüyor. Allah'ı unutuyor, ona cevap vermeye başlıyor. Dengesi bozuluyor. Çileden çıkıyor. Veyahut yolda biri bir laf atıyor. Araba geçerken onu rahatsız ediyor. Bir anda unutuyor. Her yer, her şey kainattaki e, so, katrilyon çarpı katrilyon çarpı katrilyon atomlardan oluşan alemler hepsi Allah'ın kontrolündedir. Hepsi Allah'a boyun eğmiştir. Hepsini Allah bilir. Hepsini görür ve duyar. Sonsuz akıldır. Sonsuz akıl olan Allah'ı bir kenara bırakıp bir avuç aklıyla bir insan, ki onu da Allah yaratıyor, Allah'a karşı e, üstünlük iddiası gibi bilmiş bir edayla meselelere çözüm bulacağını zannederse Allah onu sıkar, mutsuz eder, bunaltır. Mutsuzluk başladığında o bir alarmdır. Allah'ı unuttun anlamına gelir. İnsanda sıkıntı, mutsuzluk, gerilim başladığında bil ki Allah'ı unutmuştur. Yani onun alarmı odur. Hemen Allah'a dönecek. Allah akıllı şekilde tefekkür edecek. Allah'ı sevdiğini, Allah'tan korktuğunu bilecek. Hemen gider o mutsuzluk üstünden. Hemen kurtulur.